dokuz binken sizin döneminizde yüz altmış, yüz yetmiş altı bin ton olmuş.
Sayın Sarı, teşekkür ediyorum. Sayın Akbulut,
Dünden bugüne ilerleyen bir değişim, bir başarı varsa onun da açıklamasını sizden duymak istiyorum.
Sayın Sarı, Sayın Sarı, teşekkür ediyorum. Sayın Akbulut, buyurun lütfen.
Sayın Ba- <clears throat> Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, çok saygıdeğer bürokratlar, ülkemizde son günlerde yaşanan kadın cinayetlerine bakıldığı zaman, yine hunharca işlenmiş cinayetlere bakıldığı zaman, yine çocuklara yönelik işlenmiş suçlara bakıldığı zaman ve birçok kötü olayın temelinde ne yazık ki son günlerde faillerin hep geçmişine bakıldığında uyuşturucu bağımlısı oldukları görülüyor.
Pardon, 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 buyurun.
Bu anlamda ülkemizde de muazzam derecede uyuşturucu kullanımının, kullanımının yaygınlaştığı, uyuşturucu kullanım yaşının ne yazık ki çok düşük yaşlara, yani ortaokul yaşındaki çocuklara dahi düşüşü gözlemleniyor. Bu anlamda uyuşturucuyla alakalı bir zafiyet var. Belki sınırları ben mi aştım diyebilirsiniz. Özellikle Afganistan'dan çok fazla uyuşturucu ülkemize sokulduğu söyleniyor. Burada belki benim ne kabahatim var diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama ülke içerisindeki uyuşturucu ticaretini durdurmak siz ve sizin bakanlığınızın görevi olmalıdır Sayın Bakan. Yine az önce alınan bir habere göre de Seferihisar'da devriye yapan, devriye atan polislerimize bir silahlı saldırı gerçekleşmiş. Üç tane de polis memurumuzun yaralı olduğu haber sitelerinde yazıyordu. Tüm emniyet teşkilatımıza geçmiş olsun diyoruz. Polislerimize de acil şifalar diliyoruz. Hazır polisler demişken de polislerimizin gerek özlük haklarının, gerek tayin haklarının, gerek maaşlarının iyileştirilme yapılması konusunda bakanlığınızın çalışma yapması gerektiğini düşünüyoruz. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aşağı yukarı beraber mesai yaptığımız polis arkadaşlarımızın da bence bir iyileştirmeye hakları var. Biz gecenin geç saatinde gidiyoruz, onlar burada. Sabahın köründe geliyoruz, onlar yine burada. Hangara dinleniyorlar da hizmet veriyorlar. Sayın Bakan ve bakanlığınız bu anlamda bence bir çalışma yapması gerekiyor. Yine özellikle illerimizde birçok vatandaştan trafik cezalarıyla alakalı çok şikayet geliyor. Tabii trafik cezası kesilmesin diyemeyiz. Trafiği tehlikeye atan kim varsa cezası kesilsin, onda bir sıkıntı yok. Ama sanki bakanlığınızdan birer talimat yayıyormuş gibi, sanki belli bir kota konuluyormuş gibi bir ceza kesme yarışına girmenin de bir anlamı yok. Zaten vatandaşlar ekonomik anlamda çok zorlu günler geçiriyorlar. Zaten başına da söylediniz, kestiğiniz cezalarında aşağı yukarı yarısı da ödenmiyor gibi gözüküyor. Bu anlamda da buna da dikkat etmenizi bakanlığınızdan ve sizden talep ediyor, teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Talay.